Merhaba arkadaşlar, bugün sizinle YouTube'a nasıl video atacağınızı göstereceğim. Tamam mı? İlk işte Play Store'a giriyorsunuz. Buraya girdikten sonra buraya, Allah yanlış oldu arkadaşlar. Bakın. Bakın bunları yüklüyorsunuz. Ama nasıl yükleyeceğiniz? Yazın, hatta söyleyin. İlk başta ben anneme yazdırdım. Yüklettim. Bunu kendim yükledim. Şimdi bunun ismi ne diyorsunuz? Arkadaşlar şimdi onu yükleyeceğiz ama nasıl yükleyeceğiz? Aa, onu unutmadım sanmayın. Buradan ismine bakalım onu. O nerede? Heh. Hani şurada ne yazıyor?
YouTube. Burada işte.
Hani arkadaşlar göster. Hani şunu YouTube yaz. Arkadaşlar buraya YouTube yazıyoruz. Tamam mı? Tamam, ondan sonra çıkan ilk sonuca tıklıyoruz. Ben bunu zaten yükledim. Bu tamam mı? Ondan sonra bunu yüklüyorsunuz. Sonra buradan çıkın. Sonra buradan çıkın. Tamam mı arkadaşlar? Sonra arkadaşlar diyecek sonra bunu nasıl yapacağız? Buraya da hiçbir şey demeyin. Bakın Play Store diyorsanız yerinde. Ondan sonra bunu yaptık. Ondan sonra tamam mı? Ondan sonra zaten ilk yukarıdaki sonuca tıklıyorsunuz. Sonra yüklüyorsunuz. Sonra ondan sonra da bunlar yüklendi. Sonra bunun içine giriyorsunuz. Açılsın. Ve açılmasını bekliyorum. Ondan sonra arkadaşlar Yükleyeceğiniz herhangi bir videoyu atın. Mesela ben bunu atacağım. Bunu düşündüm ki sonra sizi bakın böyle bir yere atacağım. Bu yaptıktan sonra şimdi en üstteki sonuca tıklıyorsunuz. Burada çocuğa tıklıyorsunuz ve alttakine basıyorsunuz. Ve ondan sonra videomuz, bakın şu benim videom böyle yavaş yavaş yükleniyor. Bunun bu yası açılana kadar bekleyin. Mesela bakın ben basıyorum ama izleyemiyorum. Bunu izleyebiliyoruz. Attım videoya. Yukarıdan da bakabilirsiniz. Yükleniyor. Arkadaşlar bu arada eğer bu yükleniyorsa yanda çıkan şeyler böyle yavaşça büyüyecek. Eğer sonuna gelirse yüklenecek. Ondan sonra izleyebilirsiniz. Yani sonra demeyin yani bu ne diye. O işte arkadaşlar YouTube'a da böyle video atıyorsunuz. Yani arkadaşlar YouTube'a da böyle video atıyorsunuz. O zaman arkadaşlar hepinizi çok seviyorum. Öptüm. Bay bay.